Tamam, güzel. E, gerçi sizi hüzünlendirdik Ayfer Hanım ama <laughs> e, evet, e, ilginç, ilginç, ilginç farklı bir anı e, gerçekten.
Çok etkileniyorum. Hakikaten anlatırken de aynı şeyi yaşıyorum. Evet.
E, pekala o şey havayı biraz da hüzün havasını <laughs> dağıtmak anlamında.
<laughs>
Biraz, e, projelerimizden bahsedelim mi biraz?
Biraz projelerimizden bahsedelim.
Neler var? Hı hı.
Hakikaten yapacak çok şey var.
Hı hı.
Ee, hakikaten e, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ve kurumdaki koruyucu aile birimindeki arkadaşların hakkını ödeyemeyiz. Çok iyi çalışıyorlar, çok çabalıyorlar.
Hı hı.
Şimdikiler, bundan öncekiler ve daha sonrakiler. Elbette el birliğiyle e, bu çocukların yaşamlarına güzellikler getirmeye çalışıyoruz.
Pardon, çok güzel bir yere temas ettiniz. Genelde kamu sektöründeki çalışanlar hep eleştiri getirilir. Ama Ayfer Hanım o kadar sıcak bir şekilde e,
Yok, yani hakikaten
Ama biz sorun çözücüyüz.
teşekkür
Yani sorun
ciddi bir iş
mahiyetinde, yani o kadar çok çalıştıklarını
üretici değil.
yükleri var.
söylüyor ki içten.
Evet, evet. Yani ciddi bir iş, iş yükleri var ve hakikaten zorlu bir alan, sosyal hizmetlerin alanı, dezavantajlı pek çok grupla uğraşıyorlar ve çok yoğun bir iş yükleri var.
Gerçekten evet. Hı hı.
Bence S T K'ların görevi işbirliği halinde bu sorunların çözümünde destekleyici konumda olmak. Biz ilişkiler açısından çok iyi bir noktadayız, sağ olsunlar. Çok güzel işbirliği halindeyiz. Bir yandan onların bu asli görevleri çünkü Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü çocukların koruyucu aileye yerleştirilmesini ve ailelerin seçimini değerlendirmesini onlar yapıyor. Biz bunları teşvik edici ve bilgilendirici konumdayız. Daha sonra var olan koruyucu ailelerinde o süreci daha iyi yönetebilmeleri konusunda destekleyici konumdayız. Bütün bunları destekleyecek projeler yapıyoruz. Yani çünkü istiyoruz ki kuruma gelen her çocuk onu bekleyen bir ailesi olsun istiyoruz. Yani kurumlarda kalmasın istiyoruz. Bu işin yürütülme sürecinde Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlükleri gerçekleştiriliyor. Şu sıralar yürüttüğümüz bir proje var. Korkmuyorum Karanlıktan eskisi gibi. Cuma günü saat altıda sergisi açılacak bir A V M'de.
Tarih, tarih olarak söylemek gerekirse on sekiz Nisan Cuma günü.
on sekiz Nisan Cuma günü saat altıda e, Demokrasi Meydanı'ndaki bir A V M'de açılışı yapılacak.
Hı hı.
Çocukların çektiği çok güzel fotoğraflar sergilenecek ama o fotoğraf sergisini bir tur turlayan koruyucu aile olmayı öğrenecek. <laughs> Öyle bir sihri var <laughs> şeyin, serginin.
Hmm.
Bilgilendirici şeylerimiz de var, panolarımız.
Bilgilendiriliyorlar, bir yandan bilgilendirilecekler ama bir hafta açık kalacak ve orada standlarımız olacak. Koruyucu aileleri ve bu konuya ilgi duyan herkesi bilgilendireceğiz. Farklı koruyucu ailelerimiz duygu ve deneyimlerini anlatacaklar oralarda. Ve bu farkındalık çalışması daha sonra Aydın, İzmir, Muğla, Çanakkale gibi farklı illere de taşınacak ve oralarda da bilgilendirme çalışmaları devam edecek. Bu iyi bir proje hakikaten. Güzel de sonuçlarını alıyoruz. Ne kadar çok insana ulaşabilirsek o kadar iyi. Ama bunun dışında Avrupa Birliği projeleri var yapmaya çalıştığımız. Ondan sonra işte Sabancı projesi var yapmaya çalıştığımız.
Bunun dışında akademik çalışmalar var, sempozyumlar, kongreler, oralardaki sunumlara hazırlanıyoruz bir yandan. Çünkü oradaki çalışmalar bu çalışmalara yansıyor. Bunun gibi daha bir sürü proje arka arkasına geliyor. Yapacak çok şey var, çok fazla insana ihtiyaç var. Herkesin dediği gibi elini taşın altına sokmasına ihtiyacımız var.
Pardon, proje demişken e, bu ayki e, İçişleri Bakanı'nın projesi, ona da herhalde ilgi değerlendiriyorsunuz.
Onu da onu da değerlendireceğiz, ona da başlıyoruz, ona da bir proje yazacağız.
Onunla ilgili. Hı hı.
E, projeler bitmiyor tabii ki çünkü hem ekonomik olarak e, biraz nefes almamızı sağlıyor, S T K'lar bunu bilirler. Yapmak istediğiniz şeye fon bulma açısından e, bunlar gerekli. Bir yandan da e, eksik gedik kalan bu işte e, devletin yetemediği alanları siz S T K olarak gönüllülerle bu süreci dolduruyorsunuz. Bu birinci elemelerini geçtiğimiz iki projede ikisi de çok önemli projeler. Sabancı projesinde etiketsiz eğitim projesi.
Hı hı.
Yani özellikle biz biraz önce öğretmenlerimizin koruyucu ailelik konusunda çok ilgili ve destekleyici olduğunu da, da söyledik. Ama bir yandan da madalyonun öbür yüzünde de bazı öğretmenlerin de çocuklarımızı ötekileştirdiğini ve etiketlediğini, yabancılaştırdığını, kabul görmediklerini görüyoruz. Bu bizim koruyucu ailelerin süreçlerini çok zorlaştıran adımlar.
Burada Ayfer Hanım, öğretmen arkadaşlar mutlaka bu işin bilincinde olmadığı için bence bu ötekileştirme olayında biraz şey davranıyor olabilirler. Yani öğretmenlere bu anlatılsa,
Ötekileştirme derken bu çocuklarımıza farklı davranıyorlar
Yuva
yani
sınıfta.
çocuğu etiketi
evet, o yuva çocuğu algısı sınıfta işte veli portföyü anlamında, öğretmen bazında biraz farklı algılanabiliyor. Dolayısıyla ama bu ben öğretmenden beraber belki bazı öğretmen arkadaşlardan da kaynaklanıyor olabilir ama genel anlamda baktığımızda öğretmenlerin böyle düşünemeyeceğini, yani mutlaka bir bilgi eksikliği, farkındalık olayından yoksunluk gibi değerlendiriyorum.
Pekala, öneriniz ne olur Selahattin Bey, siz halen çalışan bir öğretmen olarak?
İşte bu Sabancı projemiz, yani bu Sabancı
proje. <laughs>
Proje.
projemiz geçerse ki
Hmm.
Projede öğretmenlerin bilgilendirilmesi gündemde ama
mutlaka Ayfer Hanım anlatacak. Burada evet.
Hmm.
Öral ve Hayat Sende Gençlik Akademisi ile birlikte ortak çalışmamız bu.
Hı hı.
Türkiye genelinde yapılacak bir çalışma zaten. Yani koruyucu aile sistemine başka ailelerin de dahil olmasını engel olan bir yaklaşım da, yanlış yaklaşım da bu zaten. Yani çocuğun ötekileştirildiği ve etiketlendiği bir toplumda o çocuğun koruyucu ailesi olmak istemeyen aileler de var. Yani bu birbirini tetikleyen iki süreç. O zaman bu algıyı değiştirmemiz gerekiyor. Bu algıyı değiştirmeyi önce öğretmenlerden başlamamız gerekiyor. Ama bütün bu öğretmenler değil ama öğretmenlerin alandaki tamamen bilgilenmiş olmaları bizim süreci daha kolay yönetebilmemizi sağlayacak bir yandan.
Onun için Eylül ayından itibaren sanırım bu proje başlayacak. Bu projenin eğitim ayağında biz olacağız. Koruyucu aile bilgilendirmelerini yapacağız. Aynı zamanda yurt dışı kaynaklar taranacak ve öğret- eğitilen öğretmenler alandaki sorunları tarayacaklar. Ee, iyi bir proje olacak diyorum. Umarım ikinci adımda da başarılı olur. Ee, diğer projemiz Avrupa Birliği Merkezi Finans'ın projesi.
İnşallah.
Hollanda ile ortak yaptığımız bir çalışma. Onda da travma çözme tekniklerini taşıyacağız. Türkiye genelinde yapacağımız bir çalışma o da.
Hı hı.
Ee, Türkiye genelinden on bir on iki tane S T K'yı iştirakçı olarak aldık ve travma çözme tekniklerini yaygınlaştırmaya çalışacağız. Ama tabii ki Baro'da ortağımız, onunla ilgili de bir kanun hazırlığı e, gündeme gelecek.
Güzel. O zaman anladığım kadarıyla Avrupa'daki S T K'larla da işbirliği içerisindesiniz.
İşbirliği halindeyiz.
Oradaki yeniliklerle de ilgileniyorsunuz.
Çünkü biz evet ilgileniyoruz.
Yani getirmeye çalışıyorsunuz.
Çünkü Uluslararası Koruyucu Aile Örgütü'nün üyesiyiz biz aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, geçen sene iki bin on ikide Sofya'daki toplantıda Türkiye'den tek katılımcıydık. Türkiye Koruyucu Aile modelini anlattık ama öğrendik ki orada onlar neler yapıyorlar. Dünya zaten bu konuyu konuşuyor. Aslında bu sadece Türkiye'nin sorunu değil. Evet, biz koruyucu aile bulma konusunda evet biraz daha geriden gelsek de sistemde sıkıntılar Avrupa'da da var. Özellikle gençlik sorunları çok yaygın onların da.
Hı hı.
Yani işbirliği yaparak en iyi uygulamanın ne olabileceğini, çünkü dünyanın sorunuysa herkes bir şey yapmak zorunda. Bunları tartışıyoruz. Bu anlamda uluslararası çalışmaları da takip ediyoruz. Ne olup bittiğinin de farkındayız.
Güzel. Güzel. Ee, tebrik ediyorum ayrıca bu çalışmalar için.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Başarılar diliyorum tabii ki. Ee, pekala Selahattin Bey, bu koruyucu aile olmak için hangi süreçlerden geçmek gerekiyor? Onu da bir kısaca söyleyebiliriz.
Yani bunun en kolay yolu ben evet e, e, koruyucu aile modelinde ben başımdan geçeni işte eğer bunu bir televizyon programı veya bir komşudan veya bir öğretmenden veya bir e, üçüncü şahıstan duyduğunuzda derneğe geldiğinizde bu süreç biraz daha kolay oluyor ve hızlanıyor.
Aslında son dakikalarımıza girdik ama.
Dernek bu konuda çok bilgilendirici çalışmalar yapıyoruz. İşte o salı günkü toplantılarda bunu da önemsiyoruz. Eğer karar vermiş bir aile olursa Sosyal Politikalar İl Müdürlüklerindeki uzmanlardan randevu alınıyor. Onlar size bir ziyaret yapıyorlar evde. E, o ziyaret sonrası e, eğer koruyucu aile olmaya aday görülürseniz e, sizi yapmanız gereken diğer şeylerle bilgilendiriyorlar, listesini veriyorlar. İşte bu sağlıktır, psikolojik e, raporlardır, e, diğer sağlık raporları, işte ekonomik durumunuzdur, yaş grubudur ki yaş yirmi beş, en son altmış beş yaş arası herkes koruyucu aile olabiliyor.
altmış beş. Hı hı.
Evli bekar olmak çok fark etmiyor bu olayda. Bu süreçlerden geçtikten sonra e, değerlendiriyor sizi sosyal çalışmacılar. E, sonra diyorlar ki evet sizden koruyucu aile olabilir. E, sonra siz bu koruyucu ailelikte çocukla ilgili belirli isteklerde bulunabiliyorsunuz. Örneğin yaş grubunu belirleyebiliyorsunuz, cinsiyetini belirleyebiliyorsunuz. Böyle bir süreçte Yuvaya böyle bir çocuk geldiğinde sizi davet ediyorlar. Çocukla görüştürülüyorsunuz. Eğer orada çocukla kan uyuşmazlığı gibi bir o sıcak ortam, ben enerji diyorum. O enerji ki zaten o enerjiyi almamak mümkün değil.
Evet.
Çocuğu görür görmez e, niyetleniyorsunuz. Artık bir, bir süreç de var bu arada. Gerçekten ciddiyseniz bu koruyucu aile olma anlamında e, hiç ben e, koruyucu ailelerimizde hiç rastlamadık ikinci bir çocuk bakayım diyeni. İlk gördüğü veya sosyal çalışmacıların ki sizin şartlarınıza uygun zaten onlar bunu belirliyorlar.
Evet.
Dolayısıyla çok kolay oluyor yani ondan sonrası ve yuvanıza katıyorsunuz bu çocuğu. <laughs>
Çok güzel, çok güzel. Ee, süremiz doldu maalesef. Bugün de <laughs> süremizi bitirdik.
Valla çok vaktimiz yok. Varsa ben bir şiir okumak isterim. Yani bundan sonra koruyucu aile olmayla ilgili bizim koruyucu ailelerimizden bir tanesinin yazdığı şiir var.
Ee,
Çok güzel bir şiir.
o zaman bir kıtasına hemen eğer şeyse, çünkü e, fazla kullanamıyoruz süremizi.
Bir, yani tamam.
Ben hakkımı ona vereyim. <laughs>
<laughs> Çok teşekkür ederim başkanım.
Pekala, bir, bir kıtasını rica edeyim. Ha?
Zaten bizi özetliyor.
Evet.
Evet, bu güzel bir şiir. Onlar kız ve erkektiler. Küçücük, masum ve ürkek, mavi yeşil kara gözlerinde, incecik boyunlarına ve bedenlerine yakışmayan bir yalnızlık yüklüydüler. Karşılaştık bir sabah ya da bir öğle vakti. Merhaba dedik onlara. Merhaba. Biz bir oda verdik, onlar birer dünya sundu. Biz bir tabak yemek koyduk, onlar tabağın bereketini sofralarımıza taşıdı. Biz bir kere kokladık, onlar baharın tüm kokularını saçtı evimize. Biz ellerini tuttuk, onlar yaşamı armağan etti bizlere. Kimimizin göz pınarında bir damla yaş, kimimizin yüreğinde kıpırdayan bir sızı. Uzattığımız eli tutan her çocuk avuçlarımızda güneşin, güneşin sıcaklığını bıraktı. Artık öylesine sıcak ki avuçlarımız, başka ellere gerek yok. Yakmadan ısıtan bu sevgiden insan olan herkese bir tutam sunmak gerek. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.
Ee, efendim ayağınıza sağlık. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz
Çok teşekkür
Biz teşekkür ederiz.
davetiniz için, bize fırsat
ederiz Ayfer Hanım.
Evet.
sunduğunuz için, kendimizi anlatma
Böyle bir soru.
Rica ederim.
fırsatı. Sağ olun.
Ee, çalışmanızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Selahattin Bey size de.
Çok teşekkürler. Biz de teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık. İnşallah e, yine başka programlarda görüşmek üzere diyorum.
Umarım.
İnşallah.
Farklı programlarda.
Hı hı.
İnşallah.
Efendim sevgili izleyiciler, bugün de süremizi doldurduk. Haftaya farklı konu ve konuklarla tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın efendim.